Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Scary Teacher oynayacağız. <laughs> Ya pardon. Scary Teacher ağzım alışmış ya. Pardon pardon, çok pardon. Geometry Dash oynayacağız arkadaşlar. Neden Scary Teacher dediysem çok da oynamıyorum yani. Nerede kalmıştık? Round 1. Ha, burada ölüp duruyorduk. Benim burası mıydı? Durun arkadaşlar. Ha dur daha ne alaka burası? Ya arkadaşlar doğru ya be, biz başındaydık şunun ya. Ben de öyle bir arada kafa sıkıntıları oluşabiliyor yani. Bu arada çok izlenmemiş ama her şeyde bir hayır vardır. Bir bakmışsın hiç izlenmemiş. Bir bakmışsın öbürünü çekmişsin. 1 milyon izlenme almış. 1 milyon değil tabii, onun mecaz anlamı. Ama bu asıl gerçek bir YouTuber için 1 milyon az bile yani. Of, tamam. Devam devam devam. Böyle gel. Böyle gel. Böyle gel. Bas. Of. Tamam tamam. Sinirlenmek. Ah. Sinirlenmek yok. Tamam. Bas. Ya orada neden ölür insan ya? Çok zorluyor burası. Aşamanın en zorlarından. Yani oyunu ben daha önce bitirdim ama böyle çekince de şey oluyor. Telif hakkı koymadı. Çok teşekkür ederim. İlk defa Light'ına telif hakkı koyuyordum. Ya neden bir insan orada ölür? Ne saçma yapmışsınız ya. Ama benim hatamdı abicim, o dikene ölmek yani. Tamam. Ya bas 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 bas. Olmuyor, olmuyor. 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 Tamam. Bas bas. Bas. Ya çok zor bu arada be. Çok zor. Videoyu durdurup bir deneme yapayım dedim. O da olmadı. Bu yüzden. Birazcık sinir bozucu bir şey olacak. Sizin sinirinizi bozacağım. Oyunu işini bitireceğim. Ya bu ne ya? Bu nasıl oyun bu? Çok gereksiz, sıkıcı yalnız. Çok sıkıyor insanı. Gerçekten hiç güzel değil. Vallahi beğenmedim ha ben bu oyunu yani. Bak bitirirken zaten sinirden patlıyordum. Bunu tekrarını yapmak da çok kötü bir deneyim olacak. Bu yüzden bir like'ınızı alırım.
Ha. En düşük olduğumuz şey like. Yine işi buralara kadar sürüklemeyeceğim ama kapattım abi videoyu, durdurdum yani. Şimdi şöyle bir yeniden gireyim. Belki şey olur diyeceğim de. Tamam. Şu andan itibaren sustum. Allah. Oldu. Yaptım. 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 Oh yeah. Yes lan, reklam da koydu. Şurada bir sevineceğiz. Onu da bitirdi ya. Sevinmemize izin ver bari be oyun. Şu reklamları azaltabilirsin. Hatırlıyorum, ben burada çok takılmıştım. Burayı hatırlamaz olur muyum? Dünyanın en sinir bozucu yerini. Yani burası ah. Buraya kadar ilk denemede geldim ya, çok iyi. Acayip iyi bu arada. Oynasanız çok zor aslında. Buradan bakınca kolay gibi geliyor. Tam delirmelik oyun bu arada. Şu Geometry Dash World'unu oynuyorum çünkü yani Geometry Dash'ten telif hakkı koyuyorsun. YouTuber'lardan izlerken koymuyorum. Ben Lite'ını oynadığım için acaba mı? Ama kusura bakmayın. Yani satın alamam yani. Sinirimin bozulması için hiçbir şeyi alamam yani. Siz seviyorsanız alırım ama yine de sinirimin bozulmasını istemem yani. Çünkü o acayip zor. Öyle bir oyunu hiçbir şekilde almam. Hani 100 milyon tane, yani kanalım 100 milyon abone olsa o oyunu almam ben. Eğer isterseniz 100 milyon da alırım tabii ki yani. <laughs> 100 milyon olmayacağıma göre hiç almayacağım. Ya neden insan orada zıplıyor ki? Tamam. Of, hadi bakayım hadi. Tamam. Ya abicim be. Tamam. Şu andan itibaren sustum. Diyecektim ya. Dememe izin vermedin sustum dememe. Şöyle sussam aslında oluyor. Sustum.
Tamam. Geçtim. Çok iyi gidiyorum. Yes! Susmak işe yarıyor bakın. Konuşarak kafa dağıtmayacaksınız abim ya. Lan yine reklam dayında bir sevinemedim. O bu sefer de şuraya tıklıyoruz. Ha burayı biliyorum lan, hatırlıyorum ya. Hatırlattınız bana bu sinir bozucu yeri. Burada günlerce takılmıştım. Günlerce değil de. Ha, gece oynuyordum. Artık yapamamıştım burayı. Bırakmıştım. Ya bir sevineceğiz lan. Şöyle bitirdim diye. Ona da bir izin verin ya. Ya bakın orada basmayacağım. Bu direkt yer çekiminden anlamıyor bu. Bu şeyi yer çekiminden anlamaz. Vurdun yukarıya gidiyor. Öyle bir mantığı var abicim bunun ya. Tamam. Ha orada yine öldüm lan. Benim ölme kader yerim orası herhalde. Benim kaderim orası. Tamam sustum. Ya bu şanssızlıktı, bir daha sustum. Ya yine mi ya? Ya. Tamam, devam edebiliriz. Ya durdurmak işe yaramayan bir şeymiş demek ki. Tamam. Tamam. Ya. Tamam. Bas. Orası aslında çok kolaydı. Neden öldüğümü anlamadım. Orası benim kaderim. Bakın orayı unutuyorum. Tamam sustum. Ya tamam bu şanssızlıkla bir daha sustum.
Tamam. Tamam, başlıyoruz. Ne oldu şimdi? Bu neydi yani ya? Oyun bozulmuş. Oyun bozuk. Bozuk oyun veriyorsunuz lan karşıma. Oo, reklamı da yiyorsun. Ya bu ne şimdi? Bozukluk yani ya. Karşıma bozuk oyun vermeyin diyorum. Aa, bozuk oyun, bozuk. Tuş basmıyor. Ya da çok basıyor diyelim. Tuş çok basıyor. Bazen basmıyor işine geldiğinde. Bazen de çok basıyor. Hepsi işiyle alakalı yani. İşine gelir ya da gelmez. Ya ne bu şimdi ya? Bu ne ya? Tamam. Sinirlenmek yok. Sakin ol. Sinirlerine hakim ol. Ya ama burada da bozuluyor arada böyle. Bozuluyor ya. Tamam bas. Sustum. Tamam. Ya bu ne şimdi? Orada neden ölür bir insan? Tamam, orayı beklemem gerek herhalde yani benim. Acele yok. Sustum. Ha böyle. Sustum. Tamam. Oh, yaptım, yes! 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 Reklamı yine dayıdı ya. Ay, of. Arkadaşlar. Zor oldu şu. Şimdi yeni level, sonraki leveli başlattım. Burada da bayağı zorlandım bir levelde diye hatırlıyorum burayı ben. Evet abi, ben burada kafayı yemiştim. Hatırlıyorum, tek güne sığdıramamıştım burayı ben ya. Hocam ben burayı tek güne sığdıramamıştım diye hatırlıyorum. Bana çok zor gelmişti bura. Bu arada o müzik aşırı gaz verici. NPC müziği. NPC müziklerini sevmem tabii ki de. Aslında böyle güzel oluyor. Robot müziği gibi.
Gerçekten ya. Bu müziği açık açık böyle dinleyenler varsa yani. Ya bence garip bir özellik yani. NPC'deki gibi. Ya abicim be. Bu aratıp böyle bulmaya çalışanlar varsa yani. Neyse sustum. Tamam geldim şöyle. Ya oğlum orada zıplayacaktım. Ne beyinsizim ya. Videoda bir mallaşıyorum. Burası çok zor. Burada uçurduğumuza bakmayın. Çok zor burası. İmkansız gibi geliyor böyle. Oyunun en stresli kısmı. Tamam hadi sustum ben be. Bir saat konuşarak dikkatimi dağıtamam maalesef. Aa! Konuşuyorum işte, duramıyorum. Video çekerken konuşmadan duramıyorum. Tam abi susamıyorum işte. Aa! Tamam artık. Yeter. Yetti. Bak şöyle şöyle. Tamam hadi bay bay, ben kapat. Tamam sustum. Tamam. Ya bu neydi şimdi? Ne mal bir oyun ya bu. Bu ne biçim oyun oğlum? Harbiden çok yani çok kötü. Hiç beğenmedim. Hakkını vermiyor bence. Bana sorarsanız vermiyor hakkını. Hani hiç vermiyor. Yani sustum. Diyecektim. Dememe izin ver lan bari. Dememe ver. Tamam. Tamam sustum. Burası çok zor çünkü. Ya susamıyorum. Susmayı başaramıyorum. İyi konuşmamaya çalışıyorum. Olmuyor. Olmuyor. Öbürü hiç beğenilmemiş ama bağımlılık yaptığı için boş boş oynamaktan iyidir. Çekmek daha eğlenceli. Siz de benim delirmemi sevdiğiniz için zaten. Boş boş oynamaktan iyidir. Seri yapacağım diyordum. Çünkü hani seri yaparım. Devam için 4 like dedim. İstemiyorum 4 like falan filan. Yapacağım. 0 like olsa bile yapacağım.
Tamam. Sustum. Ya! Hadi bakayım. Artık yeter. Bıktım buradan. Tamam, çok iyi gidiyorum. Yes! Başardım. Oh yeah. Bari bir reklam dayayacağını biliyorum. O yüzden burada durdurayım. Arkadaşlar, son level'a geldik. Burayı tekte yapmayı deneyeceğim. Ama tabii olmayacağı için. Burayı hatırlıyorum. Çok iyi. Burayı çok pis hatırlıyorum. Hayvan gibi bir yerde burası. Çok uzun hayvan gibi bir yerde. Bu arada nasıl bu kadar geldim lan ben? Harbi. Neredeyse tekte bitireceğim deme bana. Burada ölürüm de. Evet, tekte bitiremem. Orada ölürüm. Orası çok pis bir yer. En azından el reflekslerim kötü değil. Ve kötü olsa burayı bir 10 yıl falan verseniz yapamazdım. Çünkü imkanı yok gibi bir şey yani. İlk oyununda bu ne lan? Ben bunu yapamam. Oyunu kapatmayı falan deneyebilirsiniz ama alışırsınız. Eliniz alışır. Sürekli aynı şeyi oynadıkça alışır. Aynı yerleri geçersiniz. Ya neden böyle bir şey var ya? Niye böyle bir oyun var? Bağımlılık yapıyor. Bırakamıyorum. Gerçekten çok bağımlı edici bir oyun yani. Tekte yapmayı rüyamda görürüm ben burayı. Bu arada çok iyi gidiyorum. Ama ilk başta çok iyi gittim. Ben buraya gelmek için can attım ilk başta ya. Şu öldüğüm yere. Şimdi öldüğüm yere. İlk oynadım da burayı. Buraya tekte gelmedim tabii ki. Bu 20-30 deneyişte falan. Hatta 40-50. Yüzü geçmiştir hatta oraya gelmem benim. Çok zor bir level'a benziyor ama. Hadi hayırlısı. Neden zıplamıyor mesela şimdi bu? Beni delirtmek mi istiyor bu? Robot gibi konuşuyorum vallahi. İstiyor ne? İstiyor diyeceğim abicim.
İnsanlık dilini bozmamız gerek bizim. Türkçeyi bozmamız lazım. Türkçe aslında böyle. Ama biz yanlışını konuştuğumuz için millet bize dalga geçiyor. Doğrusunu konuşurken yani. Niye oluyor diyorsun? Milletle konuşurken bile oluyor dersin ya. O rezillik. Benim için öyle, sizi bilmem. Ya ben orada bir rezillik hissediyorum. Tamam. Sonra kafam kaşındı, kafamı kaşıyorum. Tamam, şimdi kaşımayı bıraktım. Bir elimle de şuraya oynuyorum yani. Ne kadar zor bir şey olduğunu tahmin edebiliyor musunuz? Tamam, çok iyi gidiyorum. Sustum. Yes! Bitirdim. Oyunu bitirdim. İkinci kez bitirdim oyunu. Oyun bitti. Oh yeah. Normalde böyle şeyler falan saçtırmıştı. Böyle bir reklamını vermeyecektin. Verecektin illa ki, değil mi yani? Zaten burası şey. Böyle öbür oyunlarını tanıtıyor. Oyunu bitirdik. Hadi hayırlı olsun. Bugünlük de bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız beni çok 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 mutlu edersiniz. Ve de aşağıdan bolca yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve bye bye. Kendinize iyi bakın.